Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda daha birlikteyiz. Buyurun izleyelim. Şimdi menekşelerde sera etkisi böyle oluyor. Öncelikle bunu bu şekilde diktikten sonra ablam yapmış, gayet de güzel. Diktikten sonra bu şekilde kapalı, üstü kapalı duruyor ve gayet güzel kökleniyor. Günde de bir saat falan açılarak bu hava alması sağlanıyor. Tamamen nemli kalırsa mantarlaşıyor. Bunun devamında da şu şekilde bunun devamı böyle. Bunlar hemen artık buralardan yaprak vermeye başlamış. Bunun etkisini daha büyük menekşelerde görüyoruz. Daha büyük menekşelerde de gördüğünüz gibi çok iç içe, çok güzel bir şekilde menekşe açıyor. Diğer menekşeleri de göstereyim. Bu yöntemi eminim siz de kullanabilirsiniz.